Şu an hücreden çıkmama bir, ma- bir maç kaldı kanka şu an.
Oh, su içince rahatlıyorum, hastayım ya.
Çay içince üzül seviniyorum. Sigara içince üzülüyorum. Neden? <laughs> O adam bilmiyor musun sen ya? Bir milyoncu Mehmet'i.
Maç bulursa söyle. Maç bulursa söyle.
Okey. Oyun buldu. Koş.
Geldim ağlama.
Oyun buldu. E e vaka vaka e e oyunu buldu. E.
Kanka onu bırak da.
Kanka şimdi boş geliyor.
Ha.
Bir şampiyon olacak olsan hangisi olurdun LoL'deki?
Şampiyon olacak olsam Twisted Fate oğlum, bunu saniye düşünmem yani.
Ben de Viego olurdum kanka.
Kanka Twisted Fate Kıbrıslı mı kanka?
Viego. Tabii.
<laughs>
Kumarhaneci olduğundan Kıbrıslı.
Hadi kanka, şampiyonlar nereli kanka?
Hadi tamam.
Tamam bak. Aatrox nereli kanka? Hadi bakalım nasıl bileceksin?
Kanka Aatrox dur. Bir dakika.
İzmirli kanka.
Şanlıurfa.
İzmirli.
İzmirli değil. Hayır hayır. Ben sana İzmirli bir şampiyon <laughs> söyleyeceğim şimdi bekle dur. Şimdi bakıyorum.
Söyle İzmirli kim? İzmirli.
Dur açılsın şampiyonlar. Kanka V İzmirli bak tam.
Niye?
Hayatımız İzmirliyiz ya. Bu.
Niye?
Kanka direkt böyle hani bir tık böyle şey. Hani Piltover'ın açık fikirli falan böyle biraz.
Hayır mı?
Tarz marz böyle dövmeli mövmeli cart çurt. Başka kim İzmirli olabilir?
İzmirli. İzmirli.
Bakıyorum hemen.
Eko İzmirli kanka.
Eko İzmirli aynen. Jace hayatımız İzmirliyiz ya. Baba tarafı doğulu Jace'in yine.
<laughs> Tamam.
<laughs>
Jason baba tarafı doğulu mu?
Tam belli yani baba tarafı doğulu oldu.
<clears throat>
O zaman ben sana bir Lee Sin sarayım. Yasuo alacaksan.
Graves kanka Akdeniz taraflarından.
Kim?
Antalya, Bodrum, Graves.
Nere? Grace Akdeniz mi?
Havuz Partisi Graves kanka, anladın mı?
Kanka dur hayır. Grace'in tipinden şey yapmamız lazım.
Evet. Graves, Graves ne biliyor musun kanka? Şey.
Kanka Grace direkt Doğulu.
Lan Peaky Blinders'taki neydi o adamın adı? Tommy.
Thomas Shelby mi?
Ha, Thomas Shelby Graves kanka.
Piyana İstanbullu kanka direkt. İstanbul. Yedi göbek İstanbul. <laughs>
Oo, tam Veigar zamanı.
Zinzo'da bir tık böyle şey tipi var. Tatar kanka Zinzo.
Oğlum halsizim ya.
Direkt.
Vallahi bu grip gerçekten iğrenç bir şey ya.
Nereden bulaştı ya sana grip?
Kanka sabah havuza falan gittim ya.
Havuz direkt hastalık şeyi ya.
Bir de kendimize bakmadık o süreçte.
Bir baksaydın oğlum aynadan.
Hayda.
Ay, ya.
Hayda. Daha şey at, şey yapacaktık ya. Kıvanç Tatlıtuğ atlayışı yapacaktım.
Ben onu yaptım biliyor musun? Bir üç dört sene önce. O kadar komik ki atayım sana o videoyu.
Ben yapacağım. Yapacağım onu.
Ama sonra belime belime çok fena ağrılar girdi iki üç gün. Hani o iki büklüm oldum ama <laughs> belimi de kaybettim yani.
Ondan sonra yüzdün mü atladıktan sonra bir de?
İşte ben can kurtaranlık yaptığım zamanlar Antalya'da.
Ha tamam işte ondan sonra yüzdün mü?
Çok az. Zaten çok yüzemiyorduk biz çalışırken.
Oğlum seni can kurtaran seni can kurtaran nasıl yapıyor?
Kapalı havuzda görevdeydim o zaman. Sağ oğlum Kamil ben fena yüzüyorum.
Ben anlamıyorum ya.
Yüzücüydüm eski küçükken.
O esintiyi izleyenler duydu. O esintiyi. Bu arada Predator girmiyorum çünkü yeniliğini okumadım Predator'un. O yüzden Predator girmiyorum.
Predator.
Keşke Glacial Augment girseydim.
Bekle tamam şimdi Şampiyon Select'teki hero'ları şey yapalım kanka. Nereli diye. Bak Caitlyn İzmirli. Ee, Morgana bir tık doğulu tipi var Morgana'da. Sanki böyle hani
Hayır oğlum, Rek'Sai ile Rek'Sai ile Caitlyn kanka.
ben sana bak Morgana'nın ismini de söyleyeyim. Rojda falan böyle hani o isimde. Rek'Sai'yi o kanka insan değil, buna yorum yapamayız. Sylas Rizeli kanka direkt Laz. Uşak yani onun burundan belli.
Laz.
Lee Sin
Azir aa kanka. Ulan ben ne diyorum, bu nereden tanıdık geliyor?
aa,
Oğlum benim civcivi buldum karşımda.
<laughs>
Benim civciv kar kuş olmuş kanka, ördek değil.
büyümüş. Büyümüş karşında senle.
Ustasına karşı oynuyor. Ben de almış bak. Ben de kartala binmişim kanka.
Lee Sin nereli sence kanka? Lee Sin.
Kartala binmişim, Ankaralı kanka.
Lee Sin de Ankaralı tipi var değil mi?
<laughs>
Balalı tip. <laughs> Dolmuş tipi var Lee Sin'in.
Oğlum kartalı mı tutuyor Veigar? Fena kostüm, şey görüntü fena iyi.
Şey işte Yüzüklerin Efendisi'ne gönderme hesabı galiba.
Aynen. Gönderdik hesabı he.
Bir invade gidelim ya hayatım. İzmir'deyiz.
Veigar. Gandalf'ın ufak hali değil mi bu?
Hı. Küçük minik Gandalf.
Şey kanka. Neydi o ufakların ismi? Unuttum şimdi bak.
Ne ufa? Hobbit.
Ha, Hobbit Gandalf <laughs> kanka.
<laughs>
Hobbit Gandalf. Ama harbi öyle ha.
Şuraya baksana Hobbit adam.
Geliyorum Hobbit adam.
Şuraya bak bak.
Red gitmesin mi? Red Kit'i hatırlıyor musun kanka?
Aha Q tutturdu adam. Red Kit'i hatırlamaz mıyım ya?
Red Kit, Red Kit'in atının adı ne kanka?
Düldül.
Aferin. Aferin.
Kestik bunları bu arada.
İmdat.
Of. Oğlum benim Lığısın.
E kanka beni niye bırakıyorsunuz?
Benim Lığısın ne böyle ya? Hemen seri hatta şu
Ya yine olan bize oldu be kardeşim. Sion A F K.
harbi mi diyorsun ya?
I'm really serious man. Neyse stah kastım ben midde.
Yani şu iki sıfır oyuna başladığımız oyunda olmaması gerekiyor.
F F vermeyelim, ne diyorsun?
Bence de ya. Hiç gerek yok kanka.
Çoluk çocuk şeyleriyle mi uğraştı?
Smite atacağım git.
Geldi geldi.
Oh nice.
Bu arada ben fena stah kasıyorum ha.
Kas kazın.
Sağ ol kanka. Demesen kasmayı.
Ne denir ki yani şimdi hani kasıyorum diye.
Kasmayı düşünmüyorum.
Helal mi demek?
Hani tebrik edeceksin.
Bravo.
Motivational Motivational speech yapman lazım bana.
Tebrikler. TEDx diyorsun ha. Malix.
Malix konuşması ha.
Bu Azir çok bilmiyor kanka ya. Oh nasıl çatır çatır kasıyor. Çatır çatır kanka. Komşular çatlıyor. Benim kastığımı görünce. Mide var mı mide? Bak.
Kuş, kuş kesiyorum şu an. Can az mı?
Tipe bak şunun.
Red alıp gelsem daha kafi olur ama. Zaten stun'ın da yok, tamam.
Oy çok güzel. Adama da tutturduk köyü.
Sucutlu'ya gidiyorum.
Git git. Bana yardım lazım ama bak.
Keseriz bunları bu arada.
Rek'Sai'nin flash'ı yok.
Nice. Seyret şimdi hareketi.
Ah nasıl o kadar damage atıyor abi bu adam ya.
İpin yok değil mi? Of, wave'e bak.
Kanka nasıl o kadar damage atıyor adam?
Bilmiyorum, sen bu Azirlere karşı oynayamıyorsun ya.
Bak ya şu an çok üzgünüm kanka. Çok üzüldüm ya az önceki ölüşümden. Ne güzel kaçmıştım çünkü.
Yapacak bir şey yok oğlum ya. Ben geleceğim sana, rahat ol. Sıkma canını yani. Daha hala bak dümdüz kaçman lazım atladığında sana.
Hayır oğlum ne alaka? Askerleri arkadaydı.
Buradayım bu arada.
Adamın askerler arkada. Onu kesmeden gelme kanka.
Quiet steps. Q geldiği gibi.
Onu kesmeden gelme kanka.
Tamam.
Kanka onu kesmeden gelme.
Tamam dedik.
Flash'ı yok.
Gitti adam. Kaçtı.
Ben böyle stah kasmaya devam edersem ama taşırım kanka maçı. Rahat ol sen.
Hadi bakalım.
Bir yandan hastalıkla mücadele. Bir yandan burada kanka. Bir de şimdi şöyle düşün Oğuz. Şimdi bu benim zamanında eğittiğim bir civcivdi ya. Biliyorsun genelde ustalar önce civcivlerine kanka gücünü göstermez.
<laughs>
Şey der önce. Beni tanımadın mı? Anladın mı? O sahneyi bilir misin kanka filmlerde? Anladın mı? Mesela zombiye dönüşür bir tanıdığı. Önce ikna etmeye çalışırsın. Benim Oğuz benim derim sana kanka. Cevap vermeyince gel lan buraya derim yani. Yeter artık derim.
Gel gel kestik bunu.
Ayıklarım seni kanka.
Yat oğlum aşağı.
Anladın mı? Bak ne dedim sana? Her şeyin bir zamanı kanka. Artık yani öyle yok işte bizim öğrenciymiş, civcivmiş falan filan öyle şeylere müsamaha göstermek yok.
Nerede o Morgan'ı öldüren onu? Kim lan bu? Yat aşağı.
Bayılıyorum ya bu Veigar'a. Ha ben şey alayım mı ya bu taç var ya, tac alıyorlar hani.
Şu Drake'i de alalım ben.
O tacdan alıyorum ben. Ama Azir'e karşı ne kadar iyi bilmiyorum.
Ağaç hiç iyi değil bence.
Rek'Sai'ye karşı iyi ama. Ama Rek'Sai'ye karşı.
Eksiğe karşı alınmaz sadece ya.
Alınır alınır. Oğlum eşya genel olarak iyi ki kanka. altmış A P, iki yüz elli can, altı yüz mana, yirmi ability test. Kötü bir eşya değil yani. Eza...
Statları da iyi değil mi?
Aynen aynen sadece şey değil yani.
Keselim.
Kanka bak hareketi kes.
Oy sal. Ona da ona da continue.
Neyse. Buna da
Kaç kaç kanka. Ali Bederçi.
o var mı ultin?
Var da.
Oo.
Ee bu ne şimdi?
Bu rezalet gameplay.
Bu ne şimdi kanka? Niye dört kişi mesela adamlar? Oğlum bak mid lane oynamak bu yüzden sinir bozucu biliyor musun? Ha hiç baş başa bırakmıyorlar adamı ya. Bir iki ağız burun dalayım şu Azir'e. Neyse benim stahlar yerinde ya, rahat ol sen.
Sen keyfine bak ya, ben taşıyacağım bu oyunu. Rahat ol.
Ben çay çorbamı aldım, takılıyorum ya.
Dur canım. Ha takıl. Ha.
Ben mid'e vuruyorum kanka.
Oy halay. Azir çok kötü ama ya. Ya o adama nasıl ezildin ben onu asla anlayamayacağım.
Ezilmedim ki oğlum. Rek'Sai çıkmıyor ki mid'den. Ne alaka? Adamı birebir de mi öldüm ben?
Karşıya ne zaman Rex'i alınsa adam midden çıkmıyor ya nedense.
E oğlum sen de aldın bir kere Galio. Ne oldu karşı mid? Hatırlıyorsun.
Öyle de yani.
Rek'Sai kanka. Mid lane için o hani ya böyle çok safe oynayacaksın, hiçbir şey yapmayacaksın ya da öleceksin. Ben de genelde ölmeyi tercih ederim bilirsin yani böyle ikilemde <laughs> kaldığım zaman.
<laughs> Çok düşünmem diyorsun.
Aynen bu ikilem benim için çok zor bir ikilem değildir yani.
Geliyorum ona.
E, Azir de orada, Azir de orada.
Hiç sıkıntı değil. Oynayacağım oraya.
I can't do anything. I'm just saying yani. Oha lan sen nasıl vur o kadar vuruyorsun?
Ha? Rahat ol ya sen abisi.
Kanka, kanka.
Yokum yokum.
Varsın, varsın.
Morgana anlarım.
Tamam güzel.
Devam mı lan? Engelli.
Yokum diyor.
Hadi. Lan herkesin flash'ı var ya. Şuraya bakabiliyoruz mu?
Kim dağıttı bu flashları ha Oğuz?
Aa kesti sayı. Baba baba baba. Çocuk adam.
Çocuk adam geliyorum. Look Caitlyn, look Caitlyn. He saw me.
Bana gel buraya.
Atla.
Şey geliyor.
Yine ben öldüm. Kafayı yiyeceğim ya. Kanka şaka mı bu?
Benim full ayık ananı avradını ya.
Oh be. Sen de öldün ya, hoşuma gitti kanka, ne yalan söyleyeyim.
Fark ettim onu.
Vallahi billahi ya, bıktım ya.
Bizim mid niye bu kadar zayıf ya böyle?
Ben E'leri zayıf atıyorum ya, onu fark ettim.
Baya. Adam hani stun asla.
Niye E'leri zayıf atıyorum? Stun atmak için değil.
Neden?
Hani adam oradan çıkmasın diye atıyorum. Yanlış yapıyorum. Normalde direkt attığım gibi stun atabileceğim durumlar da oluyor. Bir de Caitlyn niye midde oynuyor kanka? Bana bunun da cevabını verirsen seninle anlaşabiliriz Oğuz.
Belki kördür.
Lan en var mı diyecektim. Yeni atışını gördüm. Geliyorum ona yavaştan. Flash'ı falan da yok onun. Direkt ulti multi at ölsün. Nice. Şuna gittik.
Geliyorum.
Ona öl.
Aa, Rek'Sai'yi burada.
Oha. Rek'Sai öldü ya.
Tamam, bunu öldürdünüz. Helal.
Bin kudurdu. Kili alamayınca.
Abi bu ne kanka? Vallahi bıktım. Azir bottan geliyor. Caitlyn öldükçe. Aa, sinirleneceğim ama.
Oyun tam bir de
Blue. Blue versene kanka.
bir dakika kuzenim. Bir saniye.
Oğlum bir saniyesi yok ki bu işin. Aferin.
Öldü bu da. Şimdi Caitlyn'i keseceğim. Ya da o beni kesecek. Of.
Sonunda ya. Bana bir blue ver kanka da bak. Bu arada ben güçlenmeye devam ediyorum ha. Tamam öldük mü öldük. İşin şakası ama güçleniyorum yani.
Oğlum o Sylas'ın deme işte lan.
Bayağı fazla vuruyor.
Caitlyn'i kesmeye gidiyorum ben.
Güzel kestik biz bunu. Ha, bana şu blue'yu ver artık ama ya.
Ne onu kestim. Caitlyn heal attı. Heal yok.
Tadı kaçtı yani olayın, anladın mı?
Kuzenim olaylar oluyor hep ya. Şu olaylar bitsin.
Kanka o
Vereceğim sana.
bu olaylar bir bitsin diyorsun ha.
Hmm.
Tamam bırak o adamı, bırak. O adamı kesemeyiz. Ben base atıyorum abi.
Kaşla göz arası Drake almış. Rek'Sai iyi. Gelmiyorsun yani Blue'ya.
Geliyorum oğlum bak. Bota T P'yi koydum.
O derece geliyorsun ha.
Sal abine Blue'yu. Oğlum taşıyacağım, rahat ol. Sen sadece bana zaman kazandır kanka. Anladın mı? Give me some time, you know?
Give me some time.
Give me some time kanka.
<laughs> Wait a minute desen daha iyiydi. Ha buraya bak çocuk adam.
Hayır hayır. Geliyorum geliyorum. Geliyorum çoluk çocuk. Çocuk geliyorum çocuk.
Var mı heal mil W W kankam? Loz ya bu oyun galiba.
Yok yok, I can carry but I need some help. Sion'un oynayışa bak, yazık. Sylas bota doğru kayboldu. Beni arıyor şu an kanka. Ama çerez yakalanır mı? Ama biz çocukluğumuzda neler nelerden kaçtık. Buna mı yakalanacağız Oğuz? Oy, Lux'a bak.
Aks iyi oynuyor ya çocuk. Hiç fena değil yani. Senin etkiyi neyse ki Lux'tan kurtarıyoruz.
Oğlum boş yapma, ben şu an iyi oynuyorum.
Yat oğlum aşağı.
What are you talking about yani?
Şunu öldüreceğim ha. Ona im- şey geliyor. Q, iki, bir. İm, ya geliyor ona geliyor.
Devam devam continue.
Al bunu.
Tamam, çok güzel. Bu kadar kanka.
Ee,
Bak çerez bir hani olaya dahil oldu. Yok ya, bensiz bu çocuklar bir hiç ya.
sen nesin ya Johnny? Öldüm.
Olsun kanka.
Ulan biri de gelmiyor ki W atayım ya.
Burayı görmedin kanka.
Fena abarttık ama orayı. Uy Lux'a bak sen.
Oy güzel. Sen benim flash'ı görmedin değil mi? Bayağı iyi oldu ya.
Görmedim. Keşke görseydim de bir dalga geçseydim seninle.
Kanka bununla dalga geçemezdin ya. Kitlenir kalırdın.
<laughs>
Yat oğlum aşağı. Kapak lan, kapak lan. Dilenme. Cosmic Driver'ı çekiyorum. Oo, o flash'lar ne? Oy, Azir'i zıplattı. Oğlum benim civcive bak. Başkalarıyla oyun oynuyor benim civciv.
Of.
Oo.
Neyse ki supportumuz A P eksiğini kapatıyor ya.
<coughs> Oğlum sen şunu görüyor musun? yüz yetmiş dört ability power oradan alıyorsun diyor. Evil power. Phenomenal. Phenomenal evil power bir de kanka. Normal değil yani.
Fenomen.
Tabi.
Şu karşı jungle mı gezsek? Caitlyn'e geliyorum ya.
Gezelim kanka. Oğlum ben dışarı çıkmayı severim.
Gelsene.
Beni öyle gezmeye falan çağır, ben gelirim yani.
Beni görüyorlar mı lan acaba? Al bunu. Of.
E alayım kanka. Oo, paket servis kanka. Hangi kargo?
Kargo, Aras kargo. Aç kapıyı kardeşim.
Aras, aç kapıyı kardeşim, Aras kargo ya.
<laughs>
Ulan ha, geçen ne oldu biliyor musun Oğuz?
Ha.
Benim sponsor koltuğu geldi. Ben de o sırada kapıda bekliyorum.
Ha. Ee?
Anneannemden gelmişim. Hani öyle muhabbet ediyoruz. Bir baktım geldi kargo. Kargonun adını vermeyeyim şimdi. Kargo geldi. Görüyorum. Ulan bir baktım. Adam durdu kanka. Ben de bekliyorum hani indirecek hani.
Zhonya ultisi var. Of.
İndirecek şeyi hani. Koltuğu misali.
He.
Ulan bir baktım adam devam ediyor. Gelmiyor adam. Oy güzel. Adam gelmiyor kanka. Devam ediyor. Arkasından koştum, adamı durdurdum. E dedim paketim vardı benim. Adam diyor şöyle böyle falan filan.
Adam bırakmadan gidiyordu kanka. Ben adamı indirttirdim.
Arkadan koştum yakaladım diyorsun ha.
Vallahi billahi kargoyu yakaladım.
<chuckles> Lan dur, nereye gidiyorsun?
Bir de adam kanka kapının önünde bekledi.
Buradayım, görmüyor musun?
Adam kapının önünde bekledi.
<chuckles>
Büyük ihtimal G P S'ten falan takip ediyorlar ya.
Ha.
Hani şeyden dolayı. Ne denir ona, büyük ihtimal adam diyecek ki aa ben oradaydım. Anladın mı? Hani bekledim. O sırada hani bıraktım hesabı.
Gelmedi.
Kap evde yoksunuz. Klasik.
Zaten şey bir kere çalıyor, üç saniye açmazsan geri dönüyor adam direkt.
Hayır, ne üç saniyesi oğlum, adam basıyor. Hani zile basın, parmak izi falan kontrol olursa herhalde.
Bas, basıyor gidiyor sonra.
Aynen basıyor.
<laughs>
Of, yine mükemmel bir boru çıkartmışım öyle kanka.
Güzel, iyi. Hücreden çıktım kanka.
Ha, benim hücreye geldim plat iki.
Ama sen yedi K vurmuşsun.
Ama bak şimdi.
Gayet güzel.
Bak şimdi kanka.
Gayet güzel, gayet güzel. Hiç sıkıntı değil.
Bak şimdi. Bazı çocuklar vardır şimdi mesela sporda. Dersin ki hani şu an çok iyi değil ama bunda potansiyel var. Hani ileride bu çocuğun ekmeğini yeriz. E bizim takımda ben öyle, o, o kişiyim. İleride ekmeğimi yiyeceğiniz ama ileriye gitmeden takım iflas etti. Anladın mı? Bekleseniz iş yapacağım. Beklemiyorsunuz ki. Neyse kanka, biz İzmirliyiz yani.
Hayatımız mırlıyız biz ya.
Bu plattan çıkacağız kanka.
Ne yapıyoruz?